T D V Çocuk'tan herkese tekrar merhaba. Şimdi size bu Ramazan'ı unutulmaz kılacak kocaman bir boyama kağıdı tanıtacağım. Ramazan hatırası boyama kağıdımız elliye yüz otuz beş santim ebatlarında. İsterseniz duvarda, isterseniz yerde, isterseniz masada sererek çok rahat uygulama yapabilirsiniz. Her tür boya kalemi kullanabilirsiniz. Sulu boya, pastel boya ya da kuru boya. Bu etkinlik materyalimizin bir özelliği boya dinle eğlen uygulaması ile birlikte çalışıyor olması. Cihazınıza ilgili uygulamayı yükledikten sonra telefonunuzu kağıdın üzerindeki herhangi bir nesneye yaklaştırdığınızda artırılmış gerçeklik sayesinde resimlerin hareketlendiğini ve sesli bir şeyler söylediğini göreceksiniz. Şimdi uygulamayı bir kere deneyelim. Kutu üzerinde yer alan kare kodu okutup uygulamayı cihazımıza yükledikten sonra uygulama ikonuna tıklıyoruz. Sayfa açılıyor. Nasıl kullanılır kısmını okuduktan sonra anladım butonuna tıklıyorum ve kameram aktif oluyor.
Selamünaleyküm çocuklar. Hayırlı Ramazanlar.
Ve bir başkası. Şimdiden herkese hayırlı Ramazanlar.
Ramazanım merhaba, bizlere verdin sefa. Rabbimize hamdolsun, her nefeste bin defa.